Erkeğin kalitesiz olduğunu gösteren 4 davranış. 1. Tek amacı cinselliktir. Bir kadını tanımak için asla uğraşmaz. Sadece o istediğini alana kadardır her şey ve cinselliğe asla hayır diyemez. Ancak erkeğin kalitesini gösteren en büyük gösterge cinselliğe yeri ve zamanı geldiğinde hayır diyebilmektir. 2. Ayrılamaz, ayrılmayı beceremez. Bir nedeni yoktur. Sürekli manipülasyonlar yaparak karşı tarafı ayrılmaya zorlar ve bir de üstelik vicdan yaparak o kişiye kendini kötü hissettirir. 3. Kadın ruhundan anlamaz. Romantiklik yoktur. Empati, anlayış ve yardım gibi hassasiyetler yoktur ve tamamen düşüncesizdir. Örneğin kadın yorgunum dediğinde iyi git hadi dinlen der. Sanki o kadın onu düşünemiyordu. Git onun yanına bir ilgilen, bir onunla konuş, bir sohbet et, bir ona dokun. Dördüncü ve son olarak ise aldatır ve aldatmayı normal görür. Çünkü hiç vicdanı sızlamaz ve hatta aldatmayı alışkanlık haline getirir ve hatta onun karakteri ve kişiliği olur aldatmak.